Bugün Kastamonu'da kale ve vadi yamaçlarına serpilmiş vaziyette eski günlerden kalan tarihi konaklara bazen ince daracık kaldırımlı sokaklardan geçerek, bazen de merdivenlerden çıkarak ulaşılabiliyor. Birer sivil mimari örneği olarak varlığını günümüzde de devam ettiren ahşap evlerin genellikle ön ve arka taraflarında doğayla bütünleşmiş büyükçe bahçelerinin bulunması insanın dikkatini çekiyor. Evler gerek güvenlik, gerekse coğrafi yapının etkisiyle iç içe yan yana yapılmış. Bu nadide eserler Kastamonu insanının sosyal ve kültürel tarihinin en önemli tanıkları arasında yer alır. Kastamonu evleri 19. yüzyılın sonlarında ve 20. yüzyılın ilk yarısında yapılmış, Türk toplum yaşantısını günümüze aktaran önemli mimari örneklerdir.
Mimari yapılar, tarihi yapılar, tarihi evler, konaklar gerçekten Kastamonu'da çok özel bir yer tutuyor. Kastamonulu her zaman evine özen göstermiş. Bir özel mimari tarzı var. Kastamonu'daki bu mimari yapı varlığının önemli ölçüde bozulmadan bugünümüze kadar taşınmış olması, gerek valiliğin, gerek gönüllü kuruluşların, sivil toplumun, gerek belediyelerin çabalarıyla özellikle bizim eski konaklarımız restore edilerek ve bir fonksiyon yüklenerek, bir misyon yüklenerek yaşatılmaya çalışılmış. Bir kısım konaklarımız restore edilmiş ve turizmin hizmetine sunulmuş. Lokanta ve otel olarak hizmet veriyor. Bir kısım konaklarımız çeşitli sivil ve kamu kurumlarına ev sahipliği, mekan sahipliği yapıyor. O şekliyle yaşıyor ve belli sayıda konak gün yüzüne çıkarılmış.
Kastamonu 7000 yıllık tarihi geçmişe sahiptir. Kültür, doğa ve en azından tarihi mekanlar olarak Türkiye'nin en ender illerinden birisidir. Sivil mimari olsun gerekse kültürel varlıklar bakımından oldukça zengin bir konuma sahibiz. Son yıllardaki bu konumundan dolayı turizm açısından da önemli bir il statüsündeyiz. Yaklaşık olarak 2005 yılından sonra Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın sivil mimarlık örneğine yaptığı hibe yardımından sonra bu yardımdan en fazla yararlanan illerin içerisinde ilk sıradayız. Yaklaşık olarak bugüne kadar proje yardımı olarak 233 tane, uygulama yardımı olarak da 71 tane sivil mimari örneği, yani konaklarımız hibe yardımı Kültür ve Turizm Bakanlığı'nda tarafından yapılmıştır. Şimdi niçin Kastamonu'ya bu kadar yoğun ilgi var? Sivil mimari örneklerimiz Türkiye'nin en özellikli mimari örneklerinden biridir. Çünkü konaklar olarak çok çok fazla sayıya sahibiz. Şu anda merkezde, yani Kastamonu merkezde 550'nin üzerinde tescilli kültür varlığımız var. Bu genelde Kastamonu ile de saydığımızda bu 1500'ün üzerindedir.
Kalabalık aile yapısının, ekonomik gücün ve yörenin iklim özelliklerinin etkilerini taşıyan bu evler, cazibeli görüntüleriyle de dikkat çekmektedir. Evlerde daha çok tuğla, kerpiç, ahşap gibi malzemeler kullanılırken, han, çarşı, hamam, cami ve medrese gibi yapılardaysa kalıcı malzeme yani taş kullanıldığı görülmektedir. Sokak ve mahalle araları da genellikle taşlarla kaplıydı. Taş kaplama tarzı rutubeti en aza indiren, sel sularına karşı dayanıklı ve ağaç köklerinin yeterli su almasına uygun yapıdadır. Evlerin zemin katları taş kaplıysa buralara taşlık da denirdi.
Evlerin ön kapıları dışında geniş arka bahçelere açılan arka kapıları da vardır. Buralarda depo, kiler, samanlık, hatta ahırlar da bulunurdu. Konutların dış kısımları çıkmalar ve pencere düzenlemeleriyle dışarı doğru genişletilmiş, hareketli bir yapıya büründürülmüştür. Pencereler sedirde oturanların sokağı baştan başa görmesine imkan sağlar. Özellikle kar ve yağmurun yağışı, sokaktan gelip geçenler, avlu kapısını çalanlar, sokakta oynayan çocuklar, eve dönen aile fertleri pencerelerden rahatlıkla görülebilir. Sofalarda, eyvanlarda ve odalarda zaman zaman kalem işi süslemelere rastlanır. İç bahçeye ve sokağa hakim olarak düzenlenmiş evlerin pencereleri genellikle ahşap kafeslidir. 20. yüzyılın başlarından itibaren demir parmaklıklar da yapılmaya başlanmıştır. Tarihi kayıtlardan evlerin birbirine bitişik ve ahşap oluşu dolayısıyla şehirde çıkan yangınların kolayca yayıldığı anlaşılmaktadır. Evler için büyük tehlike oluşturan bu yangınlara karşı değişik tedbirler alınmıştır. Mesela uykuda olanları yangın sırasında uyarmak için kaleden top atılırdı. Kötü bir tesadüf ekibimiz Kastamonu'da çekimleri yaparken böyle bir yangına tanık oldu. Kastamonu'da bazı evlerin saçak köşelerine ya da kapı üstlerine uğur getirmesi için geyik boynuzu asılması geleneği vardır. Öte yandan evlerin saçağa yakın köşelerinde, sokaktan görülecek yüzeylerinde ya da sofa çıkmalarının alınlıklarında bazı dualar ve bazen de evin yapılış tarihi yazılıdır. Bu levhalardaki özlü sözlerde bir tevekkül anlayışı mevcuttur. Genellikle bir çerçeve içinde tuğra şeklinde besmele, kelime-i şehadet, Allah, Muhammed, Ya Hafız, Maşallah, Fazl-ı Rabbi gibi yazılar dikkat çekmektedir.
Kastamonu'da eski şehir fotoğraflarında gördüğümüz, günümüzde sayıları gittikçe azalan konaklarımıza atalarımız mesken demişler. Saadet yeri hane anlamında. Ahşap ve toprak yapılı bu evler, üç kuşağın birlikte yaşadığı ferah feza yerlerdi. Modern araç gereçlerin olmadığı evlerde sohbetler daha koyu ve candan, dostluklar daha uzun ömürlü olurdu. Bu aydınlık hanelerin belli bir bölümünde gün görmüş nineler veya dedeler oturur, yer yer şanlı geçmişimizin altın destanlarından, yer yerde başlarına gelen tecrübe dolu sıkıntılardan nakiller yaparlardı. Torunlarını dizlerine oturtur, başını okşar, halk hikayelerinden, kahramanlık destanlarından bahisler açar, heyecanlı konuşmalarıyla eski devirlere doğru onları alıp götürürlerdi. Bu muhabbet meclisine konak sakinleri de iştirak eder, bu tatlı hatıraları kaçırmak istemezlerdi. Kastamonu evlerinde çok iyi kalitede ve bol ahşap malzeme kullanılmıştır. Bugün şehrin toplam alanının yarıdan fazlasının ormanlarla kaplı olması, ahşap malzeme tercihinde etkili olmuştur. Daha önceki dönemlerde bu oranın daha çok olduğunu söylemek mümkündür. Hemen her ev, iç ve dış aksesuarlarıyla geçmiş zamanın belli bir dilimini, tarihin belli bir parçasını temsil ediyormuş hissi veriyor insana. O gelin endamlı eski evlerimizin önünden geçerken onları daha bir sıcak ve samimi olduğu şeklinde bir düşünce geçiyor insanın içinden. Şehrin özellikle Akmescit, Hisar Aradı, Honsalar, İsfendiyar, Beyçelebi mahallelerinde bolca bulunan asırlık konaklarla son yarım asır içinde yapılan beton binalar dün ve bugüne ait pozlar veriyor. Kastamonu konutları genellikle alt katları taş, üst katları ahşap, karkas arası tuğla ve kerpiçle dolgulu evlerdir. Ev sahibinin imkanları evin tek veya iki katlı olması, oda sayısının az ya da çok olması, evin içinde haremlik, selamlık gibi bölümlerin yer almasında etkili olmuştur.
Evlerin çatıları kırma veya beşik çatılı şeklinde yapılmıştır. Evlerin üst katlarındaki sofa ve odaların bol ışık almaları için oldukça uzun pencereler yapılmıştır. Pencereler düşey, sürme kanatlı, dikdörtgen şeklinde yapılmış klasik sövelerle süslenmiştir. Duvarlara ve tavana ahşap işçiliği çok detaylı olarak işlenmiştir. Kök boyalı el dokuması halı ve kilimlerle birlikte hasır ve halitalar odaların zemininde sergi malzemesi olarak kullanılmıştır. Çatılar genellikle alaturka kiremitle örtülmüş olup evlerin çoğu beyaz renktedir. Evler yapılırken mahremiyete önem verilir. Camlarından bakıldığında diğer bir evin içerisini görmek mümkün değildir. Özellikle alt katlarda pencere bulunmaz. Alt katların ışık alması için mazgallar bulunurdu. Evlerde çardak veya sofa olarak bilinen mekanlar kalabalık aile bireylerinin ortak kullanım alanları olarak düzenlenmiştir. Kış hazırlıkları için buralar daha çok kullanılırdı. İkinci kat diğer katlara göre daha basıktır ve bu kat gerektiğinde yatak odası olarak da kullanılabilen bir mutfak ve odalardan oluşurdu. Evlerde ısınma ocaklarla sağlanır, ocaktan alınan közler mangala konarak taşınır, odanın uygun yerine yerleştirilirdi. Katlar arasında zaman zaman tecrit malzemesi kullanılmış olsa da ahşap evlerde ısının muhafazası güçtür. Bu nedenle prensip mekanın değil, insanın ısınmasıdır. Soba ise son dönemlerde kullanılmıştır.
Konaklar biliyorsunuz yaşayan mekanlardır. Burada insanların ekonomik, kültürel ve sosyal yapısına göre bu konaklar çeşitli şekillerde biçimlendirilmiştir. Gördüğümüz kadarıyla hepsi ayrı bir mimari özellik taşımaktadır. Bir de burada ilçemiz, İnebolu ilçemizde İnebolu evleri olarak ayrı bir statüye sahiptir. Çatılarının taş kaplama olması, aşı boyalı olması ayrı bir güzellik katmaktadır.
Bugün Nezihe Battal Kültür Evi olarak kullanılan bu konak 1896 yılında inşa edilmiştir. İnebolu evlerindeki tarihsel doku değiştirilmeden restorasyonu gerçekleştirilmiştir. Evin içindeki kapılar ilk yapım halleriyle doğallığı korunarak yenilenmiştir. Kültür evinin dış cephe görünümü iki katlı olmasına rağmen binanın içerisine girildiğinde 5 katlı olduğu görülmektedir. Evin içine girdiğinizde üst katlara çıkan birbirine paralel iki adet merdivenle karşılaşıyorsunuz.
Binanın içindeki ziyaretçileri bekleyen 4000 adet kitabın yer aldığı zengin bir kütüphane bulunmaktadır. 1900'lü yıllarda İnebolu açıklarında ilçenin ticaretini gösteren kömür yakıtlı gemilerin fotoğraflarını yalnız burada görebilirsiniz. 1928'li yıllarda ilçe esnafının kendi imkanlarıyla kurduğu bando takımı ve 1930'lu yıllarda ülkemizde medeniyete ve çağdaşlığa ilk adım atan İnebolulu kadınların fotoğrafları yine burada yer almaktadır. Cennet saraylarını hatırlatan o selamlıklı, avlusu talimhane gibi geniş evlerin sağında solunda, önünde arkasında, tepesinde sessiz ölüm ağıtları yankılanıyor. Baba ocakları bir bir yıkılıyor. Çok katlı yapılar yükseldikçe yükseliyor. Bununla birlikte bu fırtınadan ekonomik imkanların yetersizliği, sanayileşmenin olmayışı gibi bin bir sebeple şans eseri kurtulan talihli evler de az değildir. Türk evlerinin önemli özelliklerinden biri de odaların kullanımıdır. Her oda her işleve uygun şekilde kurulmuştur. Aynı oda yemek yenen, yatılan, misafir ağırlanan oda olabilir. Bunun göçebe toplumun bir parçası olan çadır düzeninden gelen bir alışkanlık olduğu kabul edilir. Bu yüzden odaların ortası genelde boş tutulur. Sedirler odaların kenarına yerleştirilir. Evlerde bulunan ve kullanılan malzemeler çoğunlukla seyyar yapıdaydı. Kolaylıkla çıkarılıp tekrar konabiliyorlardı. Evlerin, camilerin, dükkanların, han ve hamamların cephelerindeki kuş evleri ise sevgi ve merhamet sembolü niteliğindedir. Yakın geçmişimizde değerini bilip takdir edemediğimiz, pek çoğunu yitirdiğimiz o konaklar günümüzde tekrar canlanmakta, hayatımıza yeniden dönmekte. Bugün pek çok konak restore edilip turizme kazandırılmaktadır. Yine Kastamonu'da kurulan bu enstitü, restore edilen ve edilecek olan tarihi ev ve konakların dış cephe özelliklerini kaybetmemesi amacıyla ahşap giydirme yöntemini kullanarak geliştirdikleri yeni iş alanıyla kentsel yapının korunmasına katkı sağlamaktadır.
Ülkemizde en azından uygulamalı olarak bulunmayan bir eğitim veriyoruz. Buna da ahşap giydirme ya da revanasyon diyoruz. Arkamızda gördüğünüz konağımız gibi bir binayı baştan yapıp, betonarme bir şekilde yapıp buna ahşap giydirerek bir Osmanlı mimarisini tekrar yaşatma çabasındayız. Bunun için de önemli sayıda usta yetiştirdik. Bir öğrencimiz şu anda Bulgaristan'da böyle bir konak inşa ediyor. Azerbaycan'da çalışan öğrencilerimiz var. Boğaz'da yalı restorasyonda çalışan öğrencilerimiz var. Otel, motel gibi tarihi binaların iç dekorasyonunu dizayn eden öğrenciler yetiştiriyoruz. Bir binaya girdiğiniz zaman kiliminden perdesine kadar, yatak odası takımından işte mobilyasına kadar bütün malzemesini El Sanatları Araştırma Enstitüsü'nde imal edebiliyoruz. Artı bunun eğitimini verebiliyoruz. Bu gördüğünüz konağı en önemlisi 16-17 yaşındaki çocuklar inşa ettiler ve biz bunu o çocuklara yapmasını öğretiyoruz. Mimarlara dedik ki bu betonlaşmadan artık uzak durun. Çok güzel bir mimarimiz var ve bunu günümüz teknolojisiyle yaşatabilirsiniz mesajını vermek istedik. İnşallah başardık. Biz bu konağı buraya diktikten sonra Kastamonu'da konak hayatı yaşamaya başladı. Şu anda 300'ün üzerinde Kastamonu konağı var. Bakın, Kastamonu konakları ağa konaklarıdır. Normal orta sınıf veya orta direk dediğimiz insanların yaşadığı Osmanlı evleri bu tarzda değildir. Cihan nüması yoktur, cumba çıkıntısı yoktur. Ana kapı ana caddeye açılır ağa konaklarında. Özellikle cihan nüması olan bir konak dışarıdan bilinir ki o evde variyetli ya da statüsü üst düzey bir insan yaşıyor. Bu cihan nümadan anlaşılır.
Hepkebirler Mahallesi, Sakarya Caddesi üzerinde yer alan yöresel mimari karakterdeki konak, 1879-1881 yıllarında Mirliva Sadık Paşa tarafından özel malikane olarak yaptırılmıştır. 1978 yılında Kültür Bakanlığı'nca Ataoğuz ailesinden kamulaştırılmıştır. Onarım ve restorasyonu yapılarak 1997 yılında hizmete açılmıştır. Haremlikli ve selamlıklı 3 katlı konak bugün Etnografya Müzesi olarak kullanılmaktadır. Konakta Kastamonu el sanatı ürünleri teşhiri yapılmaktadır. Bugün Arkeoloji Müzesi olarak kullanılan bu konak, 1914-1917 yılları arasında İttihat ve Terakki Cemiyeti binası olarak inşa edilmiştir. Planı Mimar Kemalettin Bey tarafından çizilmiştir. Belirli dönemlerde İstiklal Mahkemesi, Türk Ocağı ve parti binası olarak kullanılmıştır. 1925 yılında Atatürk, şapka ve kıyafet inkılabı ile ilgili nutkunu burada söylemiştir.
Belki gündelik işlerimizin zihnimizde oluşturduğu keşmekeşten dolayı yanından sessizce geçtiğimiz pek çok güzelliği yeterince fark edemiyoruz. Zengin bir tarihi mirasın sahipleriyiz. Ata yadigarı binlerce eserle birlikte yaşadığımız için şanslı sayılırız. Bundan fazla değil, 40-50 yıl önceki siyah beyaz Kastamonu fotoğraflarına bakanların gönüllerinde hüzün ve şaşkınlık oluşur. Kastamonu'nun dört bir yanına serpilmiş tarihimizi ve kültürümüzü tanımlayan tüm değerlerimiz, özellikle de konaklarımızdaki ihtişam, güzellik, zarafet insanı duygulandırır. Mazinin yamaçlarına doğru savuruverir. Geçmişin anılarında yaşamak yerine aynı Kastamonulu'nun, Kastamonu sivil örgütlerinin ve Kastamonu Valiliği ile İl Kültür Müdürlüğü'nün attığı gerçekçi ve kalıcı adımlar Kastamonu'nun yarınını belirleyecektir.
Tarihi yapılarımızın yoğunlaştığı şehrimizin mahallelerinde, kale çevresi ve kale eteğinde ve Nasrullah civarında komple bir kentsel dönüşüm uygulamayı planlıyoruz. Bizim eski yapılarımız bütünüyle restore edilip kullanılır hale ve görünür hale gelecek. Eski yapılarımız arasında yerleşmiş, her nasıl yerleşmiş yeni yapılar da ortamdan uzaklaştırılarak gerçekten o tarihi mekanlar bir zamanlar olduğu şekliyle günümüz insanların hizmetine ve seyrine sunulmuş olacak. Bu Kastamonu'da, Kastamonu mimarisinde önemli bir gelişme olacağını düşünüyoruz. Şehrin turizmine, şehrin geleceğine, şehrin görselliğine hizmetler hale getirmeye çalışacağız. Tabii ki para sorunu var, kaynak sorunu var, zaman sorunu var, yetişmiş eleman bulma sorunu var. Bu arada biz yeni yapılan binalarda da bizim Kastamonu'nun estetiğine, eski tarzına uygun yapılanma istiyoruz. Bina girişimcisi de bu yolda düşünüyorlar. Dolayısıyla yeni yapılan binalarımızda da bizim o eski Kastamonu tarzını, o mimariyi görmek mümkün. Kastamonu yapıları bir anlam ifade edecek. Bakanlara bir şeyler söyleyecek. Geçmişten izler taşıyacak ve yaşanabilir, sağlıklı ortamlar sunacak insanlara. Ve Kastamonu'da bu konuda ciddi bir potansiyel olduğunu, büyük bir gelecek olduğunu düşünüyoruz. Bu anlayışla çalışıyoruz.
Sonuçta mimari açıdan olsun, kültürel açıdan olsun Kastamonu'daki kültür varlıklarımız oldukça fazladır. Bize en yakın olan Safranbolu'dan Kastamonu'ya da bu yönde de bir ilgi vardır. Gelen turistler özellikle bu mekanlarda konaklamak istiyorlar. Yine bu mekanlarda yemeklerini yemek istiyorlar. Son yıllarda bu konakların restorasyonuyla birlikte yine turistler en çok bunlara ilgi göstermektedir. Çünkü dediğimiz gibi yaşayan mekanlar olarak, nostaljik olarak geçmişte hepimiz çocukluğumuzda bunun gibi yerlerde yaşadık belki. Belki gıpta ile baktık ama şu anda da insanlarımız hep burada bir gecelik olsun, en azından bir gecelik olsun, burada konaklayıp en azından burada yemeklerini yemek istiyorlar. Bu da bir yönde cazibe merkezi oluyor bu konaklarımız. Dolayısıyla da turizm açısından da çok önemli bir girdi sağlıyor.